Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in 40. hafta müsabakalarını yorumlamak için yine sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, 40. haftaya özel bu hafta da Telegram grubumuzun müdavimlerinden sevgili Bekir abi Trabzon'un bağrından koptu geldi. Konuğumuz oldu abi, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Trabzon'dan kucak dolusu sevgiler.
Bizden de sana sevgiler.
40 haftadır sizleri izlemekten keyif alıyoruz. Yayına başlamadan önce tüm Çatapat Telegram grubu arkadaşlarım adına bize 40 hafta boyunca arkadaşlığı, dostluğu, kardeşliği hepsini aynı platformda buluşturduğunuz için öncelikle sizi şöyle ayakta alkışlıyor ve şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sayenizde çok büyük dostluklar, çok büyük kardeşlikler edindik.
Estağfurullah. Sağ ol.
Allah razı olsun. Hepiniz iyi ki varsınız.
Sizden de. Sizden de.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İyi ki varsınız.
Bizden de Trabzon'a kucak dolusu sevgiler. Çok sağ ol güzel sözlerin için abicim. Nasıl gidiyor?
Ne demek, ne demek.
Keyifler nasıl? Nasıl geçirdin haftayı?
Vallahi keyifler bir ara çok iyiydi. Genel klasmanda bir ara 41. sıraya kadar gördük. Sonra 8 haftalık bir düşüşten sonra işte Uğur kardeşimiz olsun, grubumuzdaki Özcan kardeşimiz ve diğer arkadaşlarımız olsun. Kaptan olayına bir el attılar. Sağ olsun o andan itibaren döndü. 41'den 270 falan gördük ama şu an 145'teyiz. İyi ne olsun ya, buna da şükür. 600-700 bin kişinin içinde iyidir yani.
İyidir abi, iyidir. 30.
Aynen öyle.
haftada yanılmıyorsam 34 gol oldu. Yani estik gürledik. Geçen hafta bayağı bir gol oldu yani ligde. Clean sheet'ler yakaladı.
Yani evet, şimdi şöyle bir şey itiraf edeyim. Hep de ben konuşmayın, kusura bakmayın sakın.
Yok.
Ne demek abi?
Tolga bana yine bir yayına katılabilir misin? Ben iş yerinden katılıyorum şu anda. Sorduğunda ben işin açıkçası bir fikstüre baktım. Geçen haftayı es geçtim Trabzon yok diye. Geçen hafta da bu sezonun en yüksek puanımı aldım kendi adıma. İşte bu haftaya denk geldi derbi haftası ama artık şans çok da önemli değil. Dediğim gibi ben bu sene bu oyunda sayenizde size denk geldik, tanıştık diğer arkadaşlarla. Benim en büyük kazancım budur. Ha, sonucunda farklı ödüller olur.
Evet.
Sonra da yok demeyiz tabii ki.
<laughs> Tabii ki. Evet, 39. haftayı bu şekilde geride bırakmış olduk. 40. haftaya artık geçiş yapalım. Gene bizim klasik standart anlatımımızla yapalım bunu. Mevki mevki gidelim. Kale, defans, orta saha ve forvet şeklinde. Kaleyle başlayalım. Her zamanki gibi konuğumuzla başlayalım. Sevgili Bekir abim. Evet, Uğurcan'ı almışındır herhalde kaleye diye düşünüyorum. Üstündeki olayı.
Şimdi tabii çalıştım arkadaşlar, boş gelmedim.
O yüzden listemi hemen önüme alayım.
Bravo.
Öyle sırf yayına çıkmak için değil. Sonuçta kendimi değil tüm Telegram grubunu temsilen buradayım. Diğer benden önce yayına çıkan arkadaşlar da çok başarılıydı. Biz komple bir aileyiz. Ben hep öyle görüyorum. Kaleci adayların bu hafta, geçen hafta Beşiktaş karşısında hezimete uğrayan Hatay'ın aynı hezimeti Denizli'ye düştü Denizli.
Eyvallah.
Gerçi düşüşündeki oyuncuların o fotoğrafları gözümün, gülümsemeleri gözümün önünden gitmiyor ama kaleci adayım Münir ve Ali Şaşal.
Münir ve Ali Şaşal. Başakşehir'in de gol bulamayacağını düşünüyorsun. Sivasspor karşı.
Aslında Sivasspor inanılmaz bir seri yakaladı. 16 maçtır yenilmiyor. Son haftalarda siz de biliyorsunuz clean sheet'i bulmak çok zor. Ondan ziyade gol yese bile Sivas biraz da bir gol yer en fazla, öyle düşünüyorum. Başakşehir'de son 2 haftadır aldığı puanlarla bir nebze de olsa rahatladı. Maç karşılıklı beraberlik ya da 1-0 ya da 2-1 Sivas yener diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Sercan'la devam edelim. Sercan'cığım senin kalecilerin kimler?
Benim de Bekir abi gibi Münir kalemde. Yani düşen Denizli karşısında. Kaleci bulmakta zaten zorlanıyoruz ligde. Münir bende de olacak. Bir de ben bu hafta Kasımpaşa'dan galibiyet bekliyorum. Geçen hafta da iyi futbol oynadılar. Ertuğrul benim kalemde olacak. Çünkü Kasımpaşa'da düşme hattının hemen üstünde ve bayağı sıkıntılı bir durumda şu an. Kalede Kasımpaşa'ya güveniyorum. Ertuğrul yedek kalecim olacak.
Evet, benim de kalemde Münir ve Uğurcan var. Antalyaspor'un gol atamayacağını düşündüğüm için. Hatayspor'da da Münir. Sizlerin de aynı şekilde tercih ettiğiniz nedenlerle ben de tercih ettim. Evet sevgili Oğuz'cum, seninle devam edelim.
Ben de yani Başakşehir son iki maçını kazandıktan sonra bayağı bir potadan uzaklaştı. Onun rehavetiyle zaten takım dağılmaya müsait artık. Böyle bir tatil sezonu bitirme isteğindeler hepsi. O yüzden Sivasspor'un gol yemeyeceğini düşünerek Ali Şaşal'ı aldım. Bir de Uğurcan'ı tercih ettim ben de. Yani Antalya son 5 haftanın en kötü takımı. Sadece bir beraberlik var. 4 defa yenilmiş. Gol atıyorlar ama Trabzonspor herhalde maçı tutacaktır diye düşünüyorum.
Evet Uğur'cum senle bitirelim kalecileri.
Kaleci kalmadı zaten. Yani bende de Münir ve Uğurcan var. Ama ben aynı zamanda Beşiktaş'tan Ersin'i de kadromda düşünüyorum. Yani o maçın da 0-0 bitme ihtimaline karşı Ersin'i de alabilirim.
Kısır bir derbi olursa Ersin'de evet mantıklı olabilir. Ki Beşiktaş bir tane atıp da üstüne de yatabilir Beşiktaş. Hiç belli olmaz. O yüzden
Evet, o yüzden Ersin denenebilir yani kadro olarak.
Ersin de mantıklı bir seçenek gibi duruyor. Defanslara
Notlarımı almışım, çok özür dileyerek geçmeden önce. Ben de Beşiktaş Galatasaray maçında aslında eğer gol erken gelmezse bir clean sheet bekliyorum. Hani sürprizi seven arkadaşlar için iki kaleci karşılıklı alabilirler. Genel klasmanı oynayan arkadaşlara tavsiye etmiyorum.
Evet. Bu da bir ayrı bir mantıklı seçenek bence de, evet, olabilir. Ama Galatasaray'ın gol yiyebileceğini düşünüyorum ben. Bakalım. Defanslara geçelim o zaman.
Evet.
Evet,
Benimle devam ediyoruz yine herhalde.
defanslar.
Defansta Hatay'ı bu hafta dörtleyeceğim. İnşallah patlamayız. Maçlar da hep aynı saatte başlayacak. Çok değişik bir hafta olacak hepimiz için.
Evet.
Defanstan Katrantis Hatay'dan. Caner'i düşünüyorum Fenerbahçe'den.
Hı.
Göztepe Konya maçının gollü bekliyorum. Yalnız Berkan'dan asist veya gol öyle bir katkı bekliyorum. Son adayım da Sivas'tan deplasman olsaydı Ahmet Oğuz'du ama içeride oynadığı için deplasmanda geçen hafta sizden yine birisi önermişti Ahmet Oğuz'u, öyle hatırlıyorum. İçeride olduğu için Uğur Çiftçi öneriyorum. Sürpriz olarak da son olarak sürpriz denemek isteyenler Erzurum'un artık son şansı Cenk Ahmet'i sonuçta kendi pozisyonun dışında oynuyor. Cenk Ahmet'i öneriyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sercan'cığım, senle devam edelim defanslara.
Ya ben bu hafta kadroyu kurarken daha çok yani puan durumuna göre hareket ettim. Yani kimin ihtiyacı var, kimin yok. Burada Kayseri, Gaziantep. Gaziantep şu an orta sıralarda. Hani Kayseri'ye göre çok çok rahat bir durumda. Ama Kayseri hem formda bir takım şu an. Hem de düşme potasında yani en dip, en üstte Kayseri var. Kayseri kazanacaktır diye düşünüyorum. Kadromda Aziz Behiç olacak. Aynı mantıkla Malatya Rize maçı. Rize'de düşme potasından bir 4-5 puan yukarıda. Biraz daha Malatya'ya nazaran daha rahat. Karim Efes olacak orada kadromda. Bir de kalede güvendiğim gibi Kasımpaşa'dan Hader Konaç olacak. Kasımpaşa'ya bu hafta güveniyorum. Bir de Fener Ankara Gücü maçı hani kısır geçebilir diye tahmin ediyorum. Orada da Atilla Salahi olacak kadromda. Bu sürpriz golcüsü Fenerbahçe'nin. Bu hafta da bir gol katkısı görebiliriz Salahi'den.
Teşekkür ediyoruz. Ben de defanslarımı bu hafta tamamen beklerden oluşturdum. Marlon, Valentin Rozier var Beşiktaş'tan. Katranis Hatay Spor'dan ve Berkan Emir Göztepe'den hücuma verdiği katkı kornerleri de kullanıyor Berkan Emir. Konyaspor karşısında etkili olabileceğini düşünüyorum Berkan Emir'in. Sevgili Oğuz'cum, senle defanslara devam edelim.
Yani ben Bekir abinin dediği gibi Ahmet Oğuz'u geçen hafta söylemiştim deplasman istatistiğini. İçeride ama ayağı sıcak diye ben Ahmet Oğuz'u tekrar alıyorum. Ahmet Oğuz'la başlıyor benim defans hattım. Ben Vida'yı tercih ettim. Yani kalede Ersin konusunda çok gittim geldim. Ama Ersin'i almaktansa defansa bir Beşiktaşlı almak. Çünkü derbilerde duran toplarda Vida'nın da golleri var. Vida yese dahi belki duran toptan bir gol atma şansı olması istinaden Vida'yı tercih ettim. Ben de Hatay'dan çok patladım bu sene. Defans anlamında, kaleci anlamında. O yüzden Münir'i tercih etmedim ama defansa Popov'u aldım.
Bir diğer tercihim de Mustafa Eskihellaç oldu. O da sağ önde oynuyor. Oyunda defans görünüyor. Yani Rize tamamen rahatladı. Bundan sonra Malatya'nın da hatırladığım kadarıyla Hatay ve Galatasaray maçları var. Yani bu maçta puan alamazsa diğer iki maçta çok sıkıntıya düşecek. Bu maçı kazanıp garantilemek isteyeceklerini düşündüğüm için burada da kısır geçecek bir maç diye düşünüyorum ve defansa Mustafa'yı aldım.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili Uğur'la defansları bitirelim.
Ben de her zamanki gibi İsmail Köybaşı olacak. Yani onu almazsam için rahat etmeyecek. Son haftalarda çok fazla puan kazandırdı. Bu hafta gene bir İsmail Köybaşı tercihinde bulunacağım. Oynarsa Victor Hugo defansında olacak. Artık kadrosuna bakacağız Trabzon'un. Oynarsa Victor Hugo'yu alacağım. Beşiktaş'tan Vida'yı alacağım ben. Olası bir yani derbilerde genelde duran toplardan gol zaten. Atarsa duran toptan gol atma ihtimaline karşı Vida'yı bulunduracağım. Katsanis ya da Popov ikisinden biri zaten illaki kadrolarda olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Defanslarımızı bitirdik. Şimdi orta sahalara geçelim. Evet Bekir abicim, senin orta saha tercihlerin kimler oldu bu hafta?
Evet, şimdi tabii ki orta saha olunca ister istemez akıllara geliyor. Bekir abi Trabzonspor'dan Bakasetas'ı almış mıdır diye. Bu hafta biliyorsunuz Abdülkadir Parmak kadro dışı kaldı. Berat cezalı. Ben kadroları Uğur'un da dediği gibi göreceğiz. Büyük bir ihtimal Abdullah Hoca'nın Bakasetas'ı 8 numara pozisyonda oynatacağını düşünüyorum. Şöyle bir istatistik vereyim arkadaşlara. Antalya'nın kalecisi Boffin biliyorsunuz en fazla clean sheet alan kalecilerden birisi. En fazla olmasa bile. Ama ligimizin en fazla uzaktan şutlardan gol yiyen kalecisi. Nwakaeme de haftalardır sessiz. Ben bu hafta o yüzden Nwakaeme orta sahamda olacak. En iyi Yunan demeyelim de en iyi Yunan oyunculardan birisi Pelkas'ı yine kadroma katıyorum. Akintola yine içeride çok iyi bir ayak. İçeride özellikle Akintola Hatay maçını çok gollü getireceğini bekliyorum. Akintola da olacak. Göztepe'nin çocuğu Halil'i almadan olmaz dedim. Onu da kadroma kattım. Ve Sosyal Lig'in kahramanlarından bu seneki Gradel'de yine kadromda var. Dediğim gibi ben biraz genel klasman oynadığım için hani çok sürpriz isimlere kaçmıyorum ama sürpriz kadro yapacak olsam kim alırdım? Derbilerde Josef de Souza gerçeği var. Bir şekilde derbi olduğu zaman ortaya çıkıyor. Ve Kasımpaşa'dan Hajradinovic son 2 haftadır muazzam bir iş çıkarıyor. Onu da es geçmezdim.
Teşekkür ediyoruz. Sercan'la devam edelim orta sahalara.
Defansta Kayseri'ye güvenmiştik zaten. Aynı şekilde orta sahada da Avramovski olacak Kayseri'den. Şimdi Trabzon'a siz bayağı güvenmişsiniz ama bir Antalya gerçeği var şimdi. Antalya daha bay geçmedi. Antalya'nın 2 maçı kaldı ve ateş hattının hemen üstünde. Yani Trabzon'a bu maçı bırakırsa rakipleri alttan 3 maçı daha olacak. Ama Antalya'nın sadece 2 maçı kaldı. Yani kolay kolay bu maçı bırakacağını düşünmüyorum açıkçası. Trabzon'dan zaten kimse olmayacak kadromda. Bir tek Antalya'dan penaltıda kullandığı için Frederick kadromda olacak. Bu hafta yani o maçın zor geçeceğini düşünüyorum ben. Kasımpaşa'dan Hajradinovic olacak. Gençler Birliği de aynı şekilde yani bu maçta puan kaybederse sanki vedalaşacağız gibi duruyor onunla da. Karagümrük'ün de şu an ligde bir iddiası kalmadı zaten. Gençler Birliği'nden de Piris orta sahamda olacak. Bir de zaten Hatay'dan rahat bir galibiyet bekliyoruz. Akintola da aynı şekilde kadromda olacak.
Teşekkür ediyoruz. Benim de 6 orta saha yedek, bir yedekle artı 6 orta sahamdan ilki Ryan Abit oldu. Takipçimiz, Çatapat Futbol takipçisi sevgili Ryan Abit'i kadroma aldım Hatay Spor'dan. Max Gradel var. Başakşehir'e golü olacağını düşünüyorum veya golleri, asistleri olacağını düşünüyorum Max Gradel'in. Çünkü Başakşehir'in aksayan beklerine karşı iş yapacağını düşünüyorum. Ve suskunluğu devam eden Pedro Henrique'yi kadroma aldım bu hafta. Kayserispor'un da galip geleceğini düşünüyorum ben. Ve Galatasaray'ı çok seven, özellikle Türk Telekom Arena'da çok seven Josef de Souza kadromda olacak bu hafta. Son olarak sondan bir önce Bakasetas var. <clears throat> Bekir abinin aksine ben Bakasetas'ın gene skor üreteceğini düşünüyorum. Orta sahada aktifliğini süreceğini düşünüyorum Trabzonspor'da. Ve son olarak da İrfan Can var. Yedeğim, orta saha yedeğim İrfan Can var Fenerbahçe'den. Bu hafta ondan da artık bir gol bekliyoruz asistlerinden yana. Diyelim ve sevgili Oğuzcuğuma geçelim. Evet, senin orta saha tercihlerin kimlerdir?
Zaten ben söylemiştim son haftalarda kadroyu yaparken direkt kadroyu siliyorum. Orta sahaya Gradel ve Ghezzal'ı yazıyorum. Ayağı sıcak alan adamları es geçmemek gerekiyor. Gradel ve Ghezzal bende var. Ben herkesin aksine Erzurumspor'un da son iki maçı kaldığı için yani Kasımpaşa maçı olmazsa olmazı, kazandığı takdirde Kasımpaşa ile ikili averajında üstün olacak ve Kasımpaşa'yı altına almış olacak. İçeride Erzurumspor'un illaki gol atma durumu olacağını tahmin ediyorum. O yüzden Emrah Başsan'ı tercih ettim. Çünkü artık bu kadro dışılardan dolayı son Fenerbahçe maçında yaşananlardan dolayı çok alternatif yok zaten. Pelkas'ı tercih ettim. Deplasmanlara daha skorer Pelkas içeriden ziyade. Pelkas var. Bir de benim sürpriz adayım Varga olacak. Kevin Varga'yı da Kasımpaşa'dan alacağım.
Teşekkür ediyoruz. Uğur'cum senle bitirelim orta sahaları.
Yani geriye kalanlar aynı. Ben de farklı olarak Rizespor'dan Samudio ve Karagümrük'ten Endao tercihleri var. Yani bence Gençler Birliği de yani çok fazla asılmayacaktır bu maça. Karagümrük goller bulabilir. Yani kimse herhangi bir tercihte bulunmamış ama Karagümrük'ten de orta saha alınabilir bu hafta diye düşünüyorum. Rize içeride Rize'den gene bir Samudio tercihinde ben bulunacağım. Hatay maçında ben de Ryan Abid tarafındayım. Yani Hatay'da yakarsa insanları bu ikilem yakacak. İşte Popov mu, Katran ismi, Diouf mu, Boupendza mı, işte Ryan Abid mi, Pintola mı? Yani bu seçimler tamamen artık şans işi bu hafta. Herkese bol şans diliyorum burada.
Teşekkür ediyoruz. Forvetlerimize geçelim. Evet Bekir abim, senin forvet adayların kimler bu hafta?
Evet, forvetlerimde ilk adayım Valencia. Geçen hafta penaltıyı Sosa'ya vererek beni her ne kadar puandan ettiyse de Valencia'dan vazgeçmeyeceğim. İkinci adayım Trabzonspor'dan Canini. Uğur'un da dediği gibi işte Hatay'da Diouf mu Boupendza mı? İşte Trabzon'da Ekuban mı Canini mi? Canini'ye uygun bir maç olduğunu düşünüyorum. Sercan'a da katılıyorum. Trabzon-Antalya maçı o kadar kolay bir maç değil. Çünkü Antalya'nın 3-4 hafta önceden de ben aynı şeyi düşünüyordum. Antalya için zor hafta. Anlayana kadar düşer. O yüzden onlar da maça asılacaktır. Kaplan'dan ziyade Hatay'dan Diouf ve Boupendza ikilisini de kadromda yer vereceğim. Sürpriz adaylarım ise Erzurum'dan Oğuz'un söylediği gibi bu Erzurum'un son şansı artık. Oltan'ı deneyecektir. Yılmaz Hoca muhtemelen Oltan'a seni seviyorum, kucaklayacak bir şey yapıp sahaya sürecektir yani. Bir de İlhan ve Jahovic. Jahovic eski takımlarına karşı gol atmayı çok seviyor. Ben Göztepe Konya maçını gollü bekliyorum. O yüzden Jahovic'i de sürpriz olarak öneriyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sercan'cığım senle devam edelim.
Ben de Diouf mu Boupendza mı düşünmedim. İkisini birden kadroma aldım. Diouf kaptan olacak. Penaltıları Diouf kullanıyor. Şimdi ikisi de krallığa oynuyor bir şekilde. Diouf da tutturup 2-3 tane atarsa Boupendza'yı yakalayacak. Alttan da Larin zorluyor. İkisi de golü aç bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. O yüzden ikisine de kıyamadım. İkisi birden olacak kadromda. Diouf kaptan, Boupendza yedeği olacak. Malatya'ya galibiyet ihtiyacı var dedik. Adem Büyük kadromuzda olacak. Bir de Kayseri'den formda İlhan Parlak. Forvet'teki dörtlüm benim.
Teşekkür ediyoruz. Bende de 3 forvet var. Biri yedek. Canini, Boupendza benim kaptanım olacak ve yedekte İlhan Parlak olacak. Ben Boupendza tercihinde bulundum gene. Diyelim ve sevgili Oğuz'cum senle devam edelim forvetlere.
Ya ben de Mupenza Diouf var ama yani çok kafam gidip geliyor. O maçın 0-0 bitti de Mupenza Diouf'u almayanlar ülkenin %60'ının önüne geçmiş olacak. Öyle bir durum olacak bu hafta. Yani sürpriz kadro deneyen arkadaşlar varsa ikisini de almasınlar. Yani hakikaten o maçın kısır geçmesi ya da beklenmedik birinin gol atması durumunda çok kişi elemiş olacaklar diye düşünüyorum. Ben de Valencia şu anda Fenerbahçe'nin en büyük gol silahı. Valencia'yı aldım. İlhan Parlak. Benim de kadromda var. Sadece İlhan Parlak mı? Stancu mu? Burada fikir ayrılığı var. Son dakikada bir bakacağım. Çünkü yani Stancu haricinde çok da gol atacak kimse kalmadı. Lima cezalı. Pandeyaş sakat. Büyük ihtimalle oynamayacak.
Evet.
Orada bir Stancu var ve penaltı atması nedeniyle Stancu'ya yakınım.
Teşekkür ediyoruz. Uğur'cum senle bitirelim forvetleri.
Yani ben de çok fazla forvet olmasından dolayı Hatay'dan iki tane alamadım. Yani ne zaman iki tane almasam illaki zaten Hatay'da 4-5 tane atıyor. Yani hiçbir şekilde karar veremiyorum şu anda. Boupendza alacağım muhtemelen.
O zaman biz ikisini de alalım, sen alma.
Yani ben almazsam zaten siz Boupendza büyük değişimi kaptan yapın zaten. Muhtemelen öyle bir şey olacak. Yani ben Kasımpaşa'nın da gol atacağını düşünüyorum. Tel'in forvetlerinden birisi olacak. Valencia yine Fenerbahçe'de şu anda tek forvet zaten. Alınabilecek tek isim Valencia alınabilir. Ve bence de İlhan Parlak gene bu haftada muhtemel gol atabilir. Yani onlar da 39 puanda gol atmak zorundalar. Yani derbi dışında bu tip maçlara yüklenmek gerekiyor bu hafta. Ama genelde de derbiden oyuncu tutturanlar da bu tip haftalarda aslında öne geçiyor. Yani duygusal arkadaşlar aslında bu hafta birazcık daha öne geçebilir oyuncu tercihlerinde.
Evet, kesinlikle öyle. Yani aklımızdan kalan başka oyuncu var mıdır? Sürpriz vesaire herhangi bir mevkiden denenebilecek.
İzniniz olursa şöyle ufak bir istatistik paylaşacağım. O zaman sen aklınızda kalan dediği için.
Tabii ki.
Mesela Ghezzal son 12 maçta 8.92 puan ortalaması yakalamış. Hani Oğuz da dedi ya, ayağı çok sıcak. Yine buradan dikkat ediyorum. Diouf 12 maçta 8.58 yakalamış. Yani bunlar ortalama 8 puan getiriyor. İlhan Parlak son 4 maçta 9.25 yakalamış. Emre Akbaba ve Paintsil yine son 3-4 maçta baz alındığında ayakları çok sıcak olan oyuncular. Uğur'un da dediği gibi Fenerbahçe'nin şu andaki öndeki en etkili silahı yine Valencia ve Sami diyor. Uğur önermişti yine sanırım.
Hı hı.
Bu ayaklar son 4-5 haftada etkili isimler. O yüzden düşünen arkadaşlar mutlaka kadrolarında yer verebilirler diye düşünüyorum.
Evet. Yani benim de forvette bir tek Jahovic aklımda kaldı. Ama yer kalmadığı için alamadım maalesef.
Şöyle bir şey diyeyim. Geçen hafta da Oğuz demişti. Jahovic'i almıştın sanırım Oğuz dedikten sonra mantıklı diye. Yine aynı ikilimdeysen bir şekilde Jahovic'e yer açabilirsin diye düşünüyorum. Yine iş yapacak bence.
Evet. Şimdi 40. haftada 10 maç aynı anda yayınlanacak. Siz hangisini izleyeceksiniz?
Evet.
Hangisini izleyeceksiniz?
Fenerbahçe'yi izleyeceğiz tabii canım.
Fenerbahçe izleyecek.
Yani ben bir 10 dakika Fenerbahçe maçına bakarım. Tıkanıksa direkt derbiye geçerim.
<laughs>
Ben Telegram admini olarak muhtemelen konferans yayında olurum. Tüm gol bildirimlerini
<laughs>
Biz ekranı mecburen ona bölüyoruz. Sosyal ligciler olarak. Onunu da izlemek zorunda kalıyoruz. Dönüşümlü olarak.
Hayır Telegram grubu büyük ihtimalle 19.30 ile 20.30 arasında alev alacak. <laughs> Yani
Evet.
Yani muhtemelen evet.
bütün kadrolar yayınlanacak.
Tabii canım, herkes.
halledeceğiz bir şekilde.
Bütün sosyal
Özellikle Uğur'un işi çok zor o zaman Telegram'da. Çünkü ağırlıklı olarak o orada. Sağ olsun kahrımızı çekiyor
Evet.
Maalesef.
sürekli.
Diğer yöneticilerimizi de bekliyoruz arada.
19.30'da Telegram'dayım.
Onlar seneye artık.
19.30'da Telegram'dayım. Orada paslaşırız artık. Bütün kadrolara aynı anda bakacağız.
İnşallah bekliyoruz. Biz orada olacağız zaten. Bizim için de değişik bir hafta olacak. Aynı anda 10 maç.
Evet.
Çok heyecanlı olacak. En azından her şey bir anda başlayacak, bir anda bitecek. Güzel, değişik bir hafta olacak.
En güzeli o olacak.
Heyecanlı olacak.
Evet, puanlar da muhtemelen pazar günü açıklanır diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Bilmiyorum ama belki de pazartesi açıklanır. Bakalım göreceğiz diyelim ve bitirelim yavaş yavaş.
Evet yavaştan.
Kaptan adaylarımızı söylemedik.
Neyleri?
İsterseniz söyleyeyim ben.
Kaptanları mı?
Evet.
Tamam, söyle.
Ben kaptan Diouf düşünüyorum.
Evet. Kaptanlar.
Yedeğini de Boupendza düşünüyorum. İnşallah Oğuz'un düşündüğü gibi olmaz. Patlamayız. Patlarsak tüm Türkiye'de %50, %60 hep birlikte patlamış oluruz. Ama ben patlamayacağımızı düşünüyorum.
Evet. Var mı söylemeyen? Ben söyledim zaten. Boupendza dedim.
Ben de söyleyeyim Diouf.
Benim de Mupenza.
Ya ben ikisinden hiçbirini yapmayı düşünmüyorum. Yani artık teoride yani çünkü şöyle bir şey de var. Herkes kaptan yaptığı zaman eşit olacağız. Bu sefer neyle öne sıyrılacağız? Baktığınız zaman çok fazla bir
Öne gittin. Sen de çok haklısın. Doğru düşünüyorsun.
yani kadrolarımızda çok fazla değişkenlik yok aslında. Yani maksimum bir oyuncu iki oyuncu farklı hepimizin kadrosunda. İşte Pelkas, Gradel vesaire hepimizin kadrosunda var zaten.
Ya
Yani bu hafta gene kaptanı tutturanın haftası olur diye düşünüyorum ben. O yüzden de şu an karar vermedim.
hiçbir şey söyleyemiyorum.
Evet, geçen hafta 4 gol atan Larin'in adı hiç geçmedi mesela burada. Onu kimse düşünmüyor galiba.
Geçti ya. Kaptan olarak düşünmedik ama Sercan zaten almıştı.
Bende yok.
Söylemişti.
Sercan, evet Sercan'da vardı direkt. Öyle biliyorum ben de. Larin bende de vardı.
Bu hafta için mi konuşuyoruz? Geçen hafta için mi?
Bu haftaya. Geçen hafta 4 gol atan Larin bu hafta yok diyorum kimsede. Bu hafta almamış.
Bu hafta bende yok.
Ya yok. Artık derbi faktörü var bu hafta ya. Çok yenilmez yani.
Aynen.
Risk bayağı bir risk oldu.
Evet. Evet.
Güzel bir hafta olacak bakalım.
İnşallah güzel bir hafta olur. Güzel bir 10 maç bizi bekliyor. Diyelim ve yavaş bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Son bir söyleyeceği bir şey varsa Bekir abiye söz verelim.
son söyleyeceklerim illaki vardır. Yoksa ben Çatapat Telegram'dan diskalifiye olurum.
Bir son bir selam.
O derece tehlikeli. Yayınlayıp yayınlamamak artık size düşer.
Ne demek?
Buradan bütün isimleri saymak zor. Gerçekten yayının başında da söyledim. Sayenizde inanılmaz dostluklar, arkadaşlıklar edindik. Bunda da en büyük emek pay sahibi sizsiniz.
Ne demek?
Sonuçta özel hayatınızdan, sosyal anlarınızdan fedakarlık yapıp bize bu ortamı sundunuz.
Sağ ol.
O yüzden çok şanslıyız. Başta size olmak üzere şurada birkaç arkadaşı not almışım. Onun dışındakileri de kusura bakmasın. Çünkü bu yayın yoksa çok uzar.
<laughs>
Yakup kardeşimiz var. Telegram grubumuzda da Çatapat Ligimizde de var. Kendisi ilk 20'nin 25'in içinde. Arabaya belki ulaşamayacak ama önde ilk 20-25'te olması çok önemli. O yüzden kendisini tebrik ediyorum. Kalan haftalarda da başarılar diliyorum. Yine Adem arkadaşımız Obrigado. Yanlış telaffuz etmiyorum umarım.
Evet.
Size de yayından önce çok selamlarımı iletti.
Obrigado beyler.
Ado.
Özcan arkadaşımız grubumuzun her şeyi, belki de güvenlik müdürü, her şey onda. Admin yoksa Özcan oradadır mutlaka. Ona da şükranlarımı, selamlarımı iletiyorum buradan. Berkay kardeşimiz, Pelkas eşittir Berkay. Yine Önder, İsmail, Alperen, Erhan ve Cem kardeşimiz. İsimlerini sayamadıklarından özür diliyorum. Hepsine selamlarımı iletiyorum. Çatapat varsa onlar da vardır zaten.
Biz de selam söylüyoruz.
Evet.
Hepsine şu buradan selamlarımı iletiyorum. Bol puanlı, güzel bir hafta diliyorum. Yayınınızda olmak, ben şöyle yapıyordum. Hayatta yalan konuşmayı sevmem. Önce sizin yayınınızı izliyordum. Ondan sonra da geçip kadromu yapıyordum. Ne zaman biraz daha araştırayım dedim. Başladım, 7-8 haftalık bir düşüş oldu. Hani genel sıralamalarda da yerimiz tartışılır. İyi midir, kötü müdür ama şunu iletiyorum. İsteğinizle oynayın arkadaşlara. İletiyorum. Çünkü sonuçta hepimizin Uğur'un da dediği gibi isimler az çok belli. Sürpriz haftalarının artık geride kaldığını düşünüyorum. Kimin Sercan'ın dediği gibi daha çok puana ihtiyaç varsa oralardan tercih yapmalarını öneriyorum. Bu oyun biraz his ve şans meselesi. Onları tutturdukları anda zaten başarı gelecektir. Yayını aldığınız için, zaman verdiğiniz için, Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizinle bu yayına ortak olmak inanılmaz heyecanlı ve güzeldi. Tekrardan Trabzon'a size ve tüm arkadaşlarımıza sevgilerimi iletiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz abi.
Bizden de sevgiler.
Biz teşekkür
Teşekkür ederim.
Bizden de sevgiler.
ederiz. Güzel düşüncelerine sağlık abicim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizden de Telegram olsun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Telegram grubumuza buradan çokça selam gönderelim biz de. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kaldı son 3 hafta. Bakalım neler bizi bekliyor. Diyelim ve artık bitirelim mi? <laughs>
Evet.
Bitirelim.
<laughs> Güzel yayın oldu. Evet, teşekkürler.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Bol puanlı haftalar. Bay bay.